Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Putin'in havaalanına büyük saldırı yaşandı. Rusya açıkladı. Ukraynalı iki askeri havaalanımıza saldırı girişiminde bulundu dedi. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'nın Rusya'ya ait Dyagilevo ve Engels askeri havaalanlarına saldırı girişiminde bulunduğunu duyurdu. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kiev yönetimi bu sabah Rusya'nın uzun menzilli uçaklarını etkisiz hale getirmek amacıyla Ryazan bölgesindeki Dyagilevo ve Saratov bölgesindeki Engels askeri havaalanlarına Sovyet yapımı insansız hava araçlarıyla saldırı düzenleme girişiminde bulunduğu ifade edildi. Alınan gayrimeşru bilgilere ise havadan havaalanları çok büyük vurularak onlarca uçağın etkisiz hale getirildiği bilgileri paylaşıldı. Rus hava savunma sistemlerinin İHA'lara müdahale ettiği belirtilen açıklamada İHA parçalarının düşmesi ve patlaması sonucu iki uçağın hafif hasar gördüğü aktarıldı. Açıklamada olayda üç askerin hayatını kaybettiği ve dört askerin ise yaralandığı kaydedildi. Açıklamada Rus ordusunca Ukrayna'ya yönelik bugünkü füze saldırısı hakkında şunlar kaydedildi. Bugün Ukrayna'nın askeri yönetim sistemiyle savunma, iletişim ve enerji unsurlarına yönelik havadan ve denizden uzun menzilli yüksek hassasiyetli silahla geniş çaplı saldırı düzenlendi. Saldırının hedefine ulaşıldı. Belirlenen on yedi unsur vuruldu. Saldırı sonucunda yabancı silah, askeri teçhizat ve mühimmatların çatışmaların devam ettiği bölgelere Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait trenlerle sevkiyat süreci engellendiği ifadeleri kullanıldı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.